Tam bir ruh hastası manyak yani. Değişik bir adam. Şimdi buraya kapı yaptım, ev yaptım. İçeriye dostlarım yatağımı koyacağım. Şurada yatağım olsun. Sandık koyacağım. Şurada sandığım olsun. Sandığıma item koymam çok önemli çünkü itemlerim çalıyor. Dediğim gibi bunu hatırlayın. İtemlerimi böyle birazcık garip garip itemler koyacağım sandığa. Onun dışında bayağı bir şey koydum aslında. Bunları koyacağım. Yatağım var, evim hazır. Evime birkaç tane cam da yapayım şöyle. Bak şöyle şuralara cam da olsun. Tamam, evi hazırladım şu an. Ev hazır. Meşaleler de koyalım eve. Evin içine meşaleler. Şimdi normalde bu yasaklı sürümde ne oluyordu? Madene inmemiz lazım. Madene ineceğim dostlarım. Ve madene indiğim anda birazcık kazdıktan sonra bir tabelayla karşılaşmam gerekiyor. Umarım karşılaşabilirim. Bana bol şans dileyin. O tabelayla eğer karşılaşırsam direktman freak'imi aktif edeceğim ve evin oraya doğru ilerleyeceğim. Evim yok olacak mı olmayacak mı canlı canlı izleyip göreceğiz. Korktunuz mu? Evet yani 75 yıldır kazıyorum şu anda. Artık tabela çıkacak mı çıkmayacak mı onu da bilmiyorum dostlarım. Herhalde bir dünyada bir kere çıkabiliyor. Hani bilemiyorum, emin değilim. Şu an bayağı kazıyorum yani. Öküz gibi kazdım ama maden. Dostlarım tabela geldi, bir dakika. Eve gidiyorum. Ev nerede? Ev duruyor. Bir dakika, niye? Çank yüklenmiyor. Bekleyin bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dostlarım galiba çank yüklenmiyor. Biraz daha ileri gitmem lazım. Ben bunu hiç düşünmedim. Biraz koşmam lazım. Koş. Tamam, burada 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 freakem. Çank yüklenmedi. Bir daha. Ev gitmiş. Yine evim gitti. Lan oha, bu sefer direkt gitti. Bakın tabelayı gördüm, tamam mı? Yine aynı tabela. I borrowed your house, I'll put it back. Evini ödünç aldım, geri getireceğim diyor. Ama normalde sanki sandığı açıp eşyalarımı çalmıyor muydu öncesinde? Geçen bölümde öyle mi olmuş? Yorumlara yazın. Bu sefer Begar efsanesi direktman evimi yok etti. Ama canlı canlı göremedik. Belki de gözükmüyordur, bilmiyorum. Bakın evim de şurada bir yerde olması lazım. Evet dostlarım, evim GG olmuş. Ya ben aslında galiba yanlış şeyleri yapıyorum. Yani şu an amacım tamamen yaptığım şeyler. Bu ne yapıyor bu dangalak diyebilirsiniz. Yani tek amacım şu an Begar'la yüzleşmek. Geçen bölümdeki şeylerin aynısını yaşamak. Hani belki etrafı gezebilirim ya da elmas arayabilirim. Ki elmas aramak istiyorum. Çünkü abi not defterinde elmas bul yazıyordu. Yani elmas bulmak ana tema bence, ana fikir elmas bulmak. O yüzden belki tekrar elmas aramam gerekebilir dostlarım, bilmiyorum. Ama şu an evim direkt yok oldu ve yine Begar'ı göremedim. Yani her şeyi denedim. Flight açayım. Hadi bakın uçalım gelin. Hilem takır takır çalışıyor ama Begar'la bir türlü yüzleşemiyorum. Bakın burada direkt evimin önünde SS alacağım. Şuraya bakarken bak, şuraya bakarken alıyorum. Bakın aldığım SS'e yine bakıyoruz ve evet dostlarım görmüş olduğunuz gibi Begar yine burada. Yani ben böyle bir şey <laughs> görmedim ya. Hani ilk defa bir efsaneyi böyle görmekte bu kadar zorlanıyoruz. Abi adam karşımda göremiyorum ama yani olmuyor. Ya olmuyor yani. Bir şekilde hackleyemiyoruz herifi. Sürekli yani benim geçen bölümdeki gibi oyunu siyah beyaz hale getirmem gerekiyor. Ama bu sefer farklı yollardan gideceğim. Şimdi tekrardan elmas aramaya döneceğim. Ve hile açmadan direktman elması kırmaya çalışacağım. Hani oyun çöksün bakalım ne kadar çökebiliyor. Oyunun bizi yönlendirdiği şekilde oynayacağız. Abi tekrar oyundayım. X-ray'imi açıyorum baba, tamam mı? Açtım X-ray'imi. Bir dakika, Fast Break diye bir şey var mıydı burada? Galiba vardı lan, ben sabahtan beri dostlarım hilemde hızlı kırma diye bir özellik var. Bunu açmadım ya.